İstanbul yeniden bahardan kalma günler yaşıyor. Kış özlemini gidermek isteyenler içinse İstanbul'un Buz Müzesi var. Müzenin de Norveçli sıra dışı konukları. Buz müziği ustaları buzdan yaptıkları enstrümanlarla ziyaretçilere benzersiz bir müzik ziyafeti sunuyor.
Borazan da, ksilofon da, zil de buzdan yapıldı. Ve buz üzerinde sıcacık müzik şöleni başladı.
Onlar birer sanatçı fakat sanatlarını alışılagelmişin dışında tamamen buzdan yapılan işte bu müzik aletleriyle sergiliyorlar.
İstanbul'daki Buz Müzesi'nin ziyaretçileri Norveçli sanatçıların dünyada eşi benzeri olmayan resitaliyle karşılaşıyor. Buzdan yapılan enstrümanlardan yükselen müziğin sesi insanın içini ısıtıyor.
And uh, I've been doing it for uh, more than ten years and have recorded uh, six.
On yıldır buzda konserler veriyorum. Sanırım dünyada bunu yapan başka kimse yok.
I've never tried to sing in this cold conditions before, so it's my first.
Daha önce bu kadar soğuk bir ortamda şarkı söylememiştim. Ama çok iyi gidiyor.
Buzdan nameler meraklılarını bekliyor.